Gamze Özçelik'in düğün görüntüleri ortaya çıktı. Aniden evlenen Gamze Özçelik'in eşi bakın kim çıktı. Arka Sokaklar dizisiyle Zeynep Komiser rolüyle hafızalara kazınan eski model ve oyuncu Gamze Özçelik, oyuncu Reshad Strik ile evlendi. Sürpriz nikah çiftin arkadaşları tarafından duyurulurken daha sonra Strik'in evliliği elhamdülillah ifadesiyle sosyal medya hesabından paylaşması görenleri şaşkına çevirdi. Özel hayatıyla ilgili aldığı karardan sonra oyunculuktan uzaklaşarak kendisini hayır işlerine adayan ve Umuda Koşanlar Derneği'ni kuran Gamze Özçelik sürpriz bir nikahla dünya evine girdi. Arkadaşları duyurdu. Özçelik, Boşnak asıllı Avustralyalı oyuncu Reshad Strik ile nikah masasına oturdu. Nikah çiftin arkadaşları tarafından duyuruldu. Sosyal medyada duyurulan nikahla ilgili paylaşımlarda ise şu ifadeler yer aldı. Ortak bir yazı daha oldu kardeşim ile. Aynı günde evlenmek de dahil oldu. Ne kadar şükür etsem az. Çok mutluyum. Aynı zamanda da çok da hüzünlü. Orada olmayı çok istememe rağmen nasip olmadı. Ama kalplerimiz birdi. Rabbim Mekke'ye, Medine'ye, Afrika kıtasında tüm mazlum coğrafyada birliktelik, umuda koşmak nasip olsun kıymetlim. Allah iki cihanda saadeti nasip etsin. Gördüğüm gibi bir sevgi hanesi nasip etsin. Ağlıyorum ama sevinçten. Ömür boyu mutlu olun. T R T belgeselde yayınlanan Ailenin Yeni Üyesi programındaki sunucu Diriliş Ertuğrul ve Filinta dizilerinde aldığı rollerle tanınan Reshad Strik, dün yapılan düğünü Instagram hesabından elhamdülillah ifadesi ve kalp emojisiyle paylaştı. Çiftin evlendiği düğünden paylaşılan görselde Bosna Hersek, Türkiye ve Filistin bayraklarının yan yana olduğu görüldü.